Rüyada muşamba görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Muşamba görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada muşamba görmek. Muşamba rüyada muşamba, ev değişikliğine işarettir. İki yüzlü arkadaşlarınız olduğuna, ilişkilerinizde daha dikkatli olmanız gerektiğini işaret eder. Rüyada musamba, ev degisikligine işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.